Merhaba arkadaşlar, bir soru çözümünde tekrar daha beraberiz. Ahmet, Bekir, Cemal, Doruk, Emre isimli kişiler farklı zamanlarda askerlik görevini yerine getirmek için Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarında İzmir, Muğla, Amasya, Gaziantep ve Kars illerinden birine gitmişlerdir. Arkadaşlar bu soru hem sıralama hem paylaştırma sorusu. Neden sıralama? Burada bize Ocak, Şubat, Mart, Nisan dediği için ayları bir sıraya dizeceğiz. İzmir, Muğla, Amasya, Gaziantep dediği için bunları paylaştıracağız. Şimdi paylaştırmamızı Ocak, Şubat, Mart aylarına göre yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Buraya ben isim, il, cins, hangi tür askerlik yaptığını, cins ya da sınıf. Bu kişilerden 3'ü askerliğini piyade, ikisini topçu birliğinde yapmıştır. Yani 3 tane piyadem var, 2 tane topçum var. Yani buraya yazacağım satırlar. Cemal İzmir'e gitmiş. Ondan hemen önce askerliğini yapan kişi topçu birliğinde yapmıştır. Bir tane Cemal yazıyorum. Nereye gitmiş? İzmir. Nere olduğunu bilmiyorum. Ondan önceki giden kişi de topçu birliğinde yapmış. Bir tane topçumuz gitti. Bu da tamam. Ocak ayında asker eden kişi askerliğini piyade birliğinde yapmıştır. Ocak ayında piyade, piyade. Bir tane daha piyadem gitti. Bu da tamam. Ahmet askerliğini Gaziantep'te topçu birliğinde yapmıştır. Ahmet Gaziantep'te topçu birliğinde.
Burada İzmir'i silelim. Gaziantep. Şuradan bir tane de topçumuz gitti. Ahmet de gitti. Cemal de gitti. Evet. Bu da tamam. Mayıs ayında Amasya'ya Mayıs ayında Amasya'da piyade yapmış. Bir tane daha piyadem gitti. Ahmet ve Doruk ard arda askerliğini yapmamış. Yani Ahmet'in hemen peşinden ve hemen sonrasında Doruk yok. Doruk yok. Cemal'den hemen sonra askerliğini yapan kişi Muğla'ya gitmiştir. Yani burası şöyle olacak. Cemal, Cemal, İzmir, Muğla. Burası da top. Pardon, şurası Topçu. Bunların neresi olduğunu bilmiyoruz. Arkadaşlar bakın burada yerleştirirken en büyük bloğu yerleştireceğiz. Cemal İzmir'e gitmiş. Sonra da Muğla'ya gitmiş. Burada üçlü blok nereye geliyor bu? Tabii ki Mart ayına. Cemal, İzmir, Topçu, Muğla. Şimdi buraya şeyleri yerleştirelim. Kimler var bizim elimizde? Bekir, Doruk, Emre, 1, 2, 3, 4, 5. Ahmet, Bekir, Cemal. Ahmet'le Cemal'i kullandık. Cemal Ahmet'ten hemen sonra Doruk ya da Emre gelmeyeceği için Ahmet nereye gelebiliyor burada? Şubat ayına geliyor. Ahmet Gaziantep'e topçu olarak gitmiş. Buraya da Doruk gelemeyeceği için Doruk o zaman ya buraya gelebilir ya da buraya. Evet. Buraya kim gelebilir? Emre gelebilir. Ya da Bekir gelebilir. Buraya da Bekir ya da Emre gelebilir. Buraya da gelebilir Bekir ya da Emre. Şimdi illerden hangileri kaldı arkadaşlar? Gaziantep gitti, İzmir gitti, Muğla gitti, Amasya gitti. Buraya da Kars kaldı. Şimdi sorularımıza bakalım. Buna göre illerden hangisinin Ocak ayında gitmiş olabilir? Kars ayına Aşağıdakiler hangisi kesin olarak yanlıştır? Muğla'ya giden kişi askerliğini topçu olarak yapmıştır. Topçu da olabilir, piyade de. Topçu ya da piyade. Bunları yerleştirmeyi unutmuşum. Olabilir. Bekir askerliğini Muğla'da yapmıştır. Olabilir. Doruk da olabilir. Emre de olabilir. Doruk askerliğini Ocak ayında yapmıştır. Doruk Ocak ayında olmuş mu? Hayır. Bu olamaz. Yanlış. Buna göre adlı kişilerden hangisi askerliğini Muğla'da yapmış olabilir? Muğla'da kimler var? Doruk var. Emre var. Bekir var. 1, 2, 3. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? İzmir'e giden askerliğini topçu birliğinde yapmıştır. İzmir'e topçu ya da piyade olabilir. Doruk askerliğini Nisan ayında yapmıştır. Olabilir. Ahmet askerliğini Ocak ayında yapmıştır. Hayır. Nisan ayında askerliğini yapan Muğla'ya gitmiştir. Nisan ayında kim giderse gitsin Muğla'ya gitmiş. Doğrudur. Mart ayında askerliğini yapan piyade birliğindedir. Mart ayında topçu ya da piyade. Bu da yanlış. Olabilir. Doğru cevap Denizli.